Ink and bleach.
Senin de
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Remake.
I love everything.
Ondan sonra yapamıyorum arkadaşlar. Burayı iteceğim için.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Bottan biraz zorunda da.
Kulesi yerle.
Şu Lulu'yu biraz salsana. Müco istersen Malphite'e karşı duramazsan değişelim.
Ne bileyim dün sahte maç.
Wild Rift'e hoş geldin.
Ben geçebilirim yukarı. Sana kalmış.
Bu işin sonu iyi olacak.
Bir şey söyleyeceğim. Hangi itemleri çıkayım ben Yasin büyü direnci olarak?
Merkür'ü çıkın ya Merkür.
Minyonlar harekete geçti.
Merkür'ün adamları botunu alın.
Hmm.
Tabana kuvvet.
Büyü direnci çıkın.
Verme anne o zaman. Al. Tamam al anne, ben demedim ki bana ver diye.
Yelkenler fora.
Ama verilen mal yere alınmaz.
Silahlarım güzel mi? Onlar
He?
eğlence başlıyor.
Çok geri oynuyorlar.
Tabana kuvvet.
Ama ben D M S var. İnternet değiştirmem lazım.
Yelkenler fora. Ben hep önce ateş ederim. Sorun değil.
Ona lan Canon versus Canon.
<laughs> Saçmalık ya. Neyse base attı. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ammu'ya bak.
Kendine fazla
Ama
Tamam sal. Kendi burada. Kendi base atmamış.
Çıktı ya, çıktı.
üç level kalmış lan şey.
av yoksa kara da yok.
Lulu.
Aa şey kalmış ya genke.
Yelkenler fora.
Orta kule saldırı altında.
Karşımıza gelen M F'lerin bitmiyor biliyor musun?
Kendine farklı. Daha.
İlk kan döküldü.
Helal.
Rakip katledildi.
Dikkat et, Amu'yu görmüyor.
Yelkenler fora.
Amu burada bak.
Onların jungle... Aa, onlarda da ama bu jungle var. Wow.
Evet.
Av yok.
Amumu Gromp'ta.
Para da.
Geliyorum ya.
Geliyorum.
Kendine farklı.
Item çıktı.
Orta
Geliyorum.
Beni bekle Yasin, gel.
Amumu'yu dürsene.
Yelkenler.
Amumu'yu dürsene. Amumu'yu dürt.
Ben ağzına sıçtım. Flash attı adam amına koyayım.
Kenan ultisi yok. Bizde olması lazım.
Daha.
takımın ejderi katletti.
Tamam. Flash attım abi.
Tamam çık çık fight atma.
Tamam çıkalım çıkalım.
Easy boy.
Üst kule saldırı altında.
Oktay kırdım ben totemleri.
Güzel sıçra.
Kerem flash atıyor amına koyayım.
Tamam tamam. Ben diğer sefere alacağım ya totem bulucu kırıcıyı.
Biz o adamlara ne yaptın oğlum?
Eğlence var.
<laughs>
<laughs>
Aa, benim internet değiştirmem lazım.
Malphite ne kanka?
Kendine
Bir gariplerine gitti galiba.
Ya şu an yeşil de bazen delay giriyor. T F'de M F'de delay girerse sıçarım.
Orta kule saldırı altında.
Bota yakın oynayabiliriz ya biz.
Yelkenler fora.
Al bizi kanka.
Malphite ezmeyen mi?
Bekle kanka ben Amumu'yum biraz kasılayım.
Botu
İşime gelecek benim.
tamam tamam.
<laughs>
Orta kule saldırı altında.
Av yoksa para da.
Nasıl ya? Demiyor mu onun Q'su öyle?
Aa ölmedi.
Rakip katledildi.
Sen de ölme ha.
Gel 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 gel. Ben geldim ben geldim ben geldim.
Kanka.
Yelkenler.
Vadinin ortaya çıktı.
Ne?
Aha, aha, aha.
<laughs>
Güzel güzel ultisini aldık.
Çok iyi.
Ama ultisini aldık.
Çok heyecanlıyım.
Buradalar kanka buradalar.
Yasin
Kenan
Gireceğim bekle
tek at.
ulti açtı.
gireceğim.
Seriye bağladı.
Sorun değil.
Rakip takım vadinin alametini çaldı. Rakip
Güzel güzel.
Nasıl çaldı?
katledildi.
Gelme gel.
Onu bir daha kesersen kuleyi açmaya çalış.
Daha.
Tamam.
İlk kuleyi almamız lazım.
<laughs> Her şeye kafa attı adam lan.
<laughs> Nasıl kaçıyor benden?
Tabana kuvvet.
<laughs> Çok iyi ya. Adama bir koyuyor. Ultisiz kesiyor adamı.
Eğlence başlıyor.
Ama a a ama ama <laughs> konuşamadım.
Amu geldi. Kenan da oraya geliyor. Kenan oraya geliyor.
Saldırı altında.
Yasin başıma geldi düşündüğüm. Bekle
Sorun değil.
Ultisi yoktu onun.
bekle, safe kal, safe kal.
Ben hep önce ateş ederim.
Geldim. Yıldım.
Ben top lane'e yürüyorum kanka.
Kendine fazla
Ha.
Bak Kenan da arkamdan geliyor kanka. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ya anladım ne yapacağını.
Yasin.
Burayı görüyor, görüyor, burayı görüyor. Anladım, burayı görüyor.
Az siktir. Yasin yanıma gel.
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdin.
Evet sattım. Ya flash atıp bir Q'm ölecekti ya. Lulu nereden çıktı ama?
Kanka,
ateş ederim.
Lan Ken Kennen
kanka ulti atmadım özellikle.
Kanka benim sesim
yukarıda.
Saldırı altında.
geliyor değil mi?
Ke Lan Kennen yukarıda, Malphite yukarıda gir.
Ama mu yukarıda lan?
Kestik bile oğlum, kestik bile.
Yok kanka.
Yelkenler fora.
İntikamı almaz mıyım ben? Amumu salağına bak. Yukarıda amına.
Orta kule saldırı altında.
Bak yazın kenara. Ben de baba şimdi ana sikecek.
Namlularım alev alev.
İyi izle. Lane'de durmayayım.
Orta kule saldırı altında.
Hatta lane
Saldırı altında.
Benim sesim mi gitti ya?
değiştirebiliriz de ya.
Alo.
Alo.
E, geliyor.
Şimdi geliyor.
Geliyor kanka benim sesim. Niye konuşmuyorsun?
Üst kule saldırı altında.
Kanka şimdi geliyor.
Bir şey olmaz ya.
Allah Allah.
Ben mid'e geçiyorum. Sen sol.
Tamam tamam. Gel sen buraya.
Yelkenler fora.
Bak kendine bekle.
Rakip katledildi.
Kendine fazla güven.
Güzel Malphite geliyor kanka.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Ee, Kaysa falan da geliyor.
Av yoksa para da. Yelkenler fora.
Orta kule saldırı altında.
Merkür'ü almayı unutma yani, hatırlatayım.
Ben tamamım ya. Ben şu an fightlarda güçlüyüm.
Ultim dönünce size geleceğim.
Ben hep önce ateş ederim.
Geliyorum.
Sorun değil.
Üst gidiyor kanka. Lane değişmiştik hani. Gelin şurayı düşün.
Üst kule saldırı altında.
Ya burada fight yapmamız lazım ya.
Kanka ilk kuleyi aldım.
Tamam, biz de burada midi almamız lazım.
Tabana kuvvet.
Benim Malphite gelsin tamam.
Verdim mermiyi ağzına, başladım taramaya.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Malphite teleport attı.
Ulti böyle atılır Amumu.
Yelkenler fora.
Baron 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 baron.
Malphite.
Keserim bak gel.
Gel gel gel. Ben zaten.
Gel gel gel. Büyü direncim var, keserim.
Evet. Aynen.
Av yok.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Ya şu rakip çıldırıyor ha.
Ben çıktım.
Kim?
Benim Zhonya da bitti.
Yelkenler fora. Eğlen. Kendine fazla.
Ama ultisini attı.
Ben denge ateş ederim.
Rakip katledildi.
Öldüm ya kesin.
Takımından biri katledildi.
Ah be kardeşim.
Tamam ben burayı açıyorum. Ben burayı açıyorum.
Sen orayı aç.
Kenan da burada Yasin.
Altta ölmeyin.
Rakibin kulesi yerle
Altta ölmeyin.
Kenan ultisine dikkat.
bir oldu.
Flash ulti yapabiliriz sana.
Onlar şimdi mide yönelecekler. Burayı iteceğim için. Siz orayı açarsınız.
Aa.
Oy!
Ay ay. Amına.
Verdim mermiyi ağzına, başladım taramaya.
Çok güzel Zhonya da ama yetmedi olsun.
Oh ya. Yasin hepsini kesiyordu.
Olsun.
Ananı sikeyim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yarın orası.
Kurtardım ultimle biraz.
Güzel oldu.
Ben de arkadan ulti attım.
Şu minyon dalgasına baksana.
Bir rakibi katlettin.
Alırsın. Oo.
Kurban etti adamları amına.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin
Gel gel.
Benim
kulesi
Tamam, bunlar
flash'ım yoktu.
yerle bir oldu.
bunlar minyonu keserken ben ejderi alırım.
Ejder ortaya çıktı.
<laughs>
Siz de itin. Müco benle dursun.
Görüyor musun? Gold adamlar bile pik çözmüş amına koyayım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kendine fazla güvenme.
Takımın ejderi katletti.
Ne yaptığını biliyorum.
Bana salsana onu.
Tek başına mı oynadın? Arkadan ben ultiledim adamları.
Tamam.
Bok.
Yelkenler fora.
Lan!
Sıçrası aldım ama.
Arada kaldım.
Namlularım alev.
Bakabilirim içeri bir anda da.
Ölmedi Canon kanka. Canı çeyrek. Tek yemedi ben.
Tamam. Fight diyebiliriz ya. Ormanlar redleri var mı? Red'i al.
Aa, koruyucu meleğim çıktı ya.
Red'i al, red'i al.
Gidip alsam mı?
Red'i ben almayayım ya. Benim işime yaramıyor.
Yani Yasin alsın ya.
Ya ben bırak.
Gel gel. Aa, aldım ben. Ne çıkıyor?
Ben daha değil.
Yelkenler fora.
Baron.
Kanka ben base atayım o zaman.
Tamam.
Çünkü fight dönmeyecek galiba.
İtem alacağım ben de.
Ben de item almaya gidiyorum ya. Koruyucu meleğe çıkayım.
Allah için.
Evet.
Bir build'e build'ime bakar mısınız?
Sorun değil.
Bekle bekle. Tem alalım.
Bekle bekle yani. <laughs> Neyse base atayım artık. Ben çok durdum. Hadi direkt Baron'a geçelim kanka, Baron fight. Ya totemi var mı? Ah be.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Totemleri yok.
Direkt başla ya. Çıkabiliriz. Bir anda dönebiliriz adamlara. Çık kanka çık kanka sal baronu.
Gir abi.
Verdim mermiyi ağzına, başladım taramaya.
İkide iki.
Oo.
<laughs>
Seriye bağladı.
Böyle aga böyle yani.
Rakip katledildi.
Kom.
Hep önce ateş ederim.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Abi Cannon'dan nefret ediyorum ya. Vallahi Cannon'dan nefret ediyorum. Kaldırılsın. Geldiği gibi geri gitsin.
Namluların
S S'i alın.
Ultiler dönsün.
Yelkenler fora.
Ulti dönsün bekle. Gireceğim ben. İstersen.
Ee, ejder çıkacak bak ona göre.
Namluların alevli.
Ya gideceğim de Malphite'ın ultisinden
Infernal bak bu da bir.
Malphite
korkuyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şey çıkarım acaba.
onu zamanlarsa aynen.
Ne yaptığımı
Zhonya
Üst kule saldırı
biliyorum.
çıkmış işte.
altında.
Şu kimse içmiyor kanka.
Drake var ya.
Tabana kuvvet.
Kuleye düşür.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam.
Üst kule saldırı altında.
Kim flash attı lan? Yasin sen mi?
Kule yıkıldı.
Aynen. Malphite ulti atsa direkt ölür.
Sorun değil.
Bizim minyonlar tak gücü verdim kanka, nasıl vuruyor?
Kadim ejderha ortaya çıktı.
Tüm ejderler bize geç hepsi.
Kadim bir de Infernal lan.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Ejderim ya. Skirt.
Verdim mermiyi ağzına, başladım taramaya.
Aa, çaktırma ananı.
İkide iki. Seriye bağladı. Aman vermiyorsun.
Skirt.
Üçte üç.
Skirt.
Oha.
Aman vermiyor.
<laughs> Ben <laughs> bir ara dörtte dört attım. Daha
Durdurulamıyorsun.
Bak.
Katliam.
Ah be kardeşim.
Tek maç mı?
Zafer.